3, 2, 1, kayıt.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tripodlarla ve gimbal'larla ilgili söyleşi yapacağız ve analizler yapacağız. Çeşit çeşit konular işleyeceğiz. Gimbal'ları ihtiyaçlarımıza göre ister TikTok çekelim, ister YouTube çekelim, bu YouTube videosu çekelim. Herhangi bir video, Instagram videosu da olabilir. Video çekmek için ihtiyaçlarımız var. Bazı ihtiyaçlarımız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi karanlık bir ortamdayız. Şimdi ışıklandırmanın ne derece önemli olduğunu vurgulamak için karanlık bir çekimle başladık. Çekimleri bazen böyle küçük çocuğum olduğu zaman bana bazen rahatsızlık veriyor. Arada bir ses falan yapıyor. Onun sesini engellemeye çalışıyoruz. Neyse, şimdi biz lafı uzatmadan ışıkları yavaş yavaş açalım. Birinci ışık açılsın. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde birinci ışık açıldı. Şimdi ikinci ışık açılsın. Biraz daha aydınlandı. Üçüncü ışık açılsın. Şu anda çekimlerimi bu aydınlıkta yapıyorum genelde. Ama bu aydınlık da yetmiyor bazen. Şöyle aydınlatma yapıyorum bazen. Şimdi aydınlatma konusu önemli bir. Gölgenin düşmemesi önemli. Arkamdaki gölge mesela diyelim ışık bu taraftan vurması lazım. Tam karşımdan vurması lazım. Gölge oluşuyorsa bile iki tane ışık bu şekilde koyuyorum. Oluşmaması için gölgenin. Bunu geçtik. Işık konusunu fazla uzatmayacağım. Tripod konusuna gelelim. Şöyle küçük tripod aldım BİM'den. Bu arada A101'den, BİM'den ucuz tripodlar almanızı tavsiye etmiyorum. Ben pek memnun kalmadım. Video programı gibi bunun da işlevsel olması lazım. Pratik çekimler yapmak için hem pratik bir şekilde açılıp kapanıp telefonu koymanız lazım. Hem de sağlam durması lazım. Şöyle göstereyim ben. Şimdi bunu böyle aldım. Ben alırken denedim. Zor oturuyordu. Yine de tripod her yerde bulunmadığı için fazla uğraşmak istemedim. Yine de 25 lira olduğu için aldım. Evet, bunu bu şekilde oturtturduk tripodu. Dikey çekim yapacağım zaman TikTok çekimlerinde falan pratik büyük tripodu kullanmıyorum. Bu tripodu kullanıyorum.
Bu şekilde. Dikey çekimlerimi bu şekilde yapıyorum. Yatay çekimlerimi zaten şu şekilde yapıyorum. İşimi görüyor mu? Görüyor. Ama tripod, telefon için tripod, bu şekilde tripod her zaman lazım olduğu için bence ucuz tripod almayın. Sağlam ömürlük bir tripod olması için 100-150 lira verin. Sağlam bir tripod alın bu şekilde. Bunu da geçtik. Şimdi diğer konumuza gelelim biz. Şimdi öncelikle titreşim önleyici gimbal alacaktım. Bayağı bir araştırdım. Uzun bir zaman araştırdım. Belki bir ay, 1,5 ay arası araştırdım. Titreşim önleyici gimbal'lar almak için birincisi neden aldığınız, niçin aldığınız, bunun sorgulanması lazım. Yani ben fazla düşündüm taşındım. Ben yani 2500 lira olduğu için fiyatı titreşim önleyici gimbal DSLR kamera kullandığım için buna titreşim önleyici almam lazımdı. Öyle düşündüm. Vlog çekimleri, dış çekimlerde daha pratik olması için böyle bir şey aklıma geldi. Araştırdım, düşündüm, taşındım. 2500 lira en uygun fiyatı olduğunu öğrendim. Titreşim önleyiciden geri vazgeçtim. Hani biz burada zaman kaybediyoruz, zaman harcıyoruz. Bir şekilde emek veriyoruz videolara. Sonrasında değiyor mu? Uğraştığımıza tabii ki değmiyor. Maddi açıdan bakarsan değmiyor. Manevi açıdan da bakarsan değmiyor. Ama yine de biz bir şekilde kendimizi geliştirmek için yolumuza devam ediyoruz. Konumuz bu değil zaten. Ben neden vazgeçtiğimi söyledim. Bir. İkincisi, titreşim önleyici gimbal'ların çeşit çeşit telefon için olanı var. Bir üst modelde hem telefon için hem aksiyon kamerası için olanı var. Telefon için olanı zaten 300-500 liradan başlıyor. 1000 lira, 1500 liraya kadar var. Aksiyon kamerası olanlar da genelde 800-900'den başlıyor. 2000 liraya kadar var yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncüsü kameralar için, dijital kameralar için hem dijital kamera hem aksiyon kamerası hem telefon için gimbal var. Onun fiyatı da aynı şekilde 1000 liradan başlıyor. 2000-2500 liraya kadar gidiyor. Ve en üst Kullanmak istediğiniz ağırlık taşıyabilecek gimbal'lar 2500 liradan başlıyor. Bu çok önemli. Çünkü malı almazdan önce, titreşim önleyici gimbal'ı almazdan önce kaç gram kaldırıyor, bunun mutlaka araştırılıp öğrenilmesi lazım. Çünkü eğer sizin kullandığınız kamera lensle beraber benimki gibi 1 kilo geliyorsa, 800 gramın üstündeyse 2500 liralık en azından gimbal almanız lazım. Tabi yok ben aynasız kamera kullanıyorum, dijital kamera kullanıyorum diyorsanız 1000 liradan başlıyor, 1500 liraya da var, uygun, o şekilde olanlar uygun. Ağırlığa göre gimbal'ın fiyatı da değişiyor arkadaşlar. Aynı şekilde telefon için de geçerli bu sözlerim. Mesela bir tanesi uygun fiyata Feiyutech için, yanlış hatırlamıyorsam Feiyutech için gimbal'ını almış. Titreşim önleyici gimbal'ını almış. Fiyatı tam olarak aklımda değil ama 350-400 lira gibi bir şey olması lazım. Uygun diye almış. YouTuber bir arkadaş almış. Çekimlerini onda yapmak için almış. Hatta tanıtımını da yapmış. Videosunu izledim. iPhone 6 kullanırken, 6S kullanırken sorun yaşamadım. Bayağı uzun süre kullandım. Hiçbir problem yaşamadım. Ondan sonra telefonumu değiştirdiğimde telefonun ağırlığından olsa gerek motoru bozuldu gimbal'ın dedi. Bu mesela titreşim önleyici gimbal'larda şu şekilde, burasında gövdesinde motor oluyor. Bastığın zaman kendiliğinden dönüyor. Titreşimi önlüyor. Ama hafif gramajlı bir telefon kullanıyorsanız uygun tripod, titreşim önleyiciler gimbal'lardan alabilirsiniz. Şimdiki telefonların geneli ağır, bataryaları haliyle ağır olduğu için mesela önce 2500 mAh batarya yeterken, 2500-3000 mAh batarya yeterken şimdi telefonlar ekranları da büyüdü. İhtiyaç doğrultusunda 4000, 4500, hatta 5-6000 mAh bataryalara kadar yükselttiler telefonları. Bu da telefonun ağır olmasına sebep oldu. Telefonun ağır olmasındaki diğer etkenlerden bir tanesi de ekranın gittikçe büyük tercih edilmesi. Önce mesela 4,5 inç, yani 4.5 inç tercih edilirken şimdi 6 inç, 6,5 inçten fazla genişliğinde olduğunu görüyoruz. Gimbal'larla ilgili dediğim gibi titreşim önleyici gimbal'lardan bahsettik. En son tripodlardan bahsetmek istiyorum. Tripod da aynı şekilde ben Hama'nın Star 63 tripodunu kullanıyorum. Bu tripodu uygun olduğu için aldım, evet. MediaMarkt'tan ve yüksekliğine çok dikkat ettim. Tripodun gayet memnunum tripod'dan. Ama bu şekilde uygun tripod zaten bu. Manfrotto'ya göre diğer daha güzel, daha kaliteli tripodlar var. Ben onları tercih etmedim maddiyattan dolayı. Ama sizin maddiyatınız daha iyiyse onları tercih edebilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Bu tripodu tercih ettim. Yeriniz varsa evde fazla açıp kapatmanızı tavsiye etmiyorum. Zamanla açıp kapattığınız yerler heder olabiliyor. Gerekirse açık bir şekilde kalsın diye tavsiye ediyorum. Bir. İkincisi, boyuna çok dikkat edin. Son olarak hatırlatmak istediğim nokta bu. 1.70 1.75 geliyor benim tripodun uzunluğu. Gayet memnunum. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen abone olun. Desteklerinize ihtiyacım var. Bu videolar zaten kolay oluşmuyor. Beğen butonunu ihmal etmeyelim. İzlenme açısından. Yorumlarınızı da bekliyorum. Farklı bir konuyla geldik bugün sizlere. İnşallah faydalı olmuşuzdur bir şekilde. Amacımız bu zaten. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.